And that's all right.
Now that's a king.
Let him come to you. And we'll guard the secret until the time comes.
Ejderhanı Nasıl Eğitirsin hakkında yeni ve efsane bir haber geldi. Bildiğiniz gibi şu dönemlerde Sonic hakkında içerik üretmemin temel sebebi zaten Sonic'e çok az kaldığı için onun hakkında elimden geldiği kadar sizlere içerik üretip filme hazırlamaya çalışmam. Bunun aynısını zaten Kung Fu Panda serisinde de yapmıştım. Şimdi ise arkadaşlar sizlere harika bir haber veriyorum. Çünkü Ejderhanı Nasıl Eğitirsin içerisinde hangi oyuncuların hangi karakterleri canlandırdığını bilmediğiniz için size bu videoda Ejderhanı Nasıl Eğitirsin yani How to Train Your Dragon'daki cast'ı açıklamaya çalışacağım. Ve zaten açıklanan cast'la beraber çok mutlu olduğumu sizlere söylemek istiyorum. Her ne kadar Astrid'i siyahi <laughs> yapmaları benim sinirimi bozsa da artık bunu görmezden geliyorum. Çünkü istesek de istemesek de kabul etsek de etmesek de Astrid'i siyahi zenci birisi oynayacak ve bununla beraber <laughs> lanet olsun ki woke kültürüne demek istiyorum. Fakat bu videoda tüm cast'tan bahsederken de film hakkında da detaylı bilgileri sizlere vermeye çalışacağım. Bunu da açık bir şekilde söylemek isterim. Ama videoya geçmeden önce eğer kanalıma ilk defa denk geliyorsanız destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben Berk, iyi seyirler.
Safer than you could ever be with me. I love you too. And I want you to be free.
Oh, and I'm up here.
How to Train Your Dragon'ın hatırlarsanız ben sizlere çekimlerin bittiğini, hatta çekimlerden farklı farklı görseller de yayınlamıştım. Çekimlerin bitmesine yakın bu görselleri sizlere vermem de gerçekten bir kanıt niteliğiydi. Çünkü çekimler sona ermişti. Bunu zaten daha önceki videomda sizlere detaylı bir şekilde de anlatmıştım. Hatta yanlışım yoksa kanalımda çekimlerin bittiğine dair bir video da var. Ve eğer o videoyu da izlemediyseniz arkadaşlar gidip o videoyu da izleyebilirsiniz. Çünkü çekimlerin nasıl sona erdiğini tüm detaylarına kadar o 7 dakika 40 saniyelik video içerisinde sizlere anlattım. Dileyen olursa dediğim gibi gidip izleyebilir. Şimdi kasta gelecek olursak arkadaşlar filmin yönetmeni bu kastı gerçekten çok iyi seçtiğini ve bununla beraber bir hata yapmak istemediklerini belirttiler. Şöyle bir hıçkıdığa baktığımız zaman tamam bak hıçkıdık gerçekten de benim ilk tercihim olmasa da o kadar da hani kötü bulduğum bir karakter değil. Şahsen hıçkıdık karakterini gerçekten güzel seçmişler. Ben bu konuda çok da şikayetçi değilim. Oyuncuya bakarsak zaten bizim hıçkıdığa gerçekten de benzer olduğunu, biraz daha olgunlaştıktan sonra tam yerine ulaşacağını söyleyebilirim. Ama Astrid'e gelecek olursak her ne kadar burada biraz daha zenci bir karakterin daha beyaz tenlisini seçmiş olsalar bile neden bunu gidip beyaz tenli bir karakterin zenciyi seçtiler ya da siyahi bir karakteri ortaya koydular ben şahsen anlamıyorum. Bakın şunu da ufak bir alıntısını yapayım arkadaşlar. Zenci demem sakın ola kötü algılanmasın çünkü bir hakaret değil. Zenci de siyahi de eşdeğerdir. O yüzden <laughs> buradan beni ırkçı olarak da ilan etmeyin. Burada zaten Astrid karakterinin hiç sevmediğimi, buradaki oyuncusunu da beğenmediğimi sizlere söyledim. Hala da söylüyorum, gerçekten kötü bir seçim.
Daha sonra ise Südüklü'yü görüyoruz arkadaşlar. Bakın Südüklü gerçekten de tam nokta atışı olmuş. Hani karakteri öyle hayal ettiğim zaman Südüklü tabi biraz daha şişman, hani biraz daha geniş omuzlu olduğu için bu abimizin tam portresini görmediğimizden dolayı muhtemelen Südüklü'yü tam anlamıyla oynayabilecek bir karaktere benziyor. Ben şahsen Südüklü'yü böyle göreceğim için mutlu olabilirim. Tam da oturmuş. Ama benim en beğendiğim kas seçimi sanırım bu tombik oğlan olmuş olabilir. Çünkü baktığımız zaman bizim balık ayağa aşırı derecede benzemekte. Ya arkadaşlar şuna bir baksanıza. Birebir sanki resmen balık ayak ve bunu bu kadar iyi anlatmaları benim hoşuma gitti. Karakter her ne kadar siyah saçlı olsa da muhtemelen karakterin saçını sarıya boyayacaklar ve bizim balık ayağı tam anlamıyla yakışacak. Kasta sanırım en iyi seçilen karakterden bir tanesi de bu olmuş olabilir. Ve geldik bir diğer karaktere, yani Sert Ceviz. Ya ben bu karakteri bir türlü anlayamadım açıkçası. Çünkü buradan baktığımız zaman siz eğer gerçekten Sert Ceviz karakterin oyuncusunu beğendiyseniz ben beğenmedim. Çünkü animasyon içerisinde ve açıkçası çizgi dizide ve filmin içerisinde Sert Ceviz karakteri açık bir şekilde zayıf bir karakter. Fakat burada baktığımızda kilolu bir karakter seçmeleri hani what the fuck bro, neden böyle bir şey yaptın dememize neden oluyor. Çünkü sonuç olarak zayıf bir karakteri gidip de siz nasıl diyeyim size daha böyle iri yapılı birine dönüştürürseniz hayranlar der ki abi sen tam olarak ne yapmaya çalışıyorsun? Sonuçta bu hiçbir şekilde yakışmıyor. Kadına baktığımız zaman arkadaşlar bu arada hani <laughs> nasıl bunun açıklamasını yapayım sizlere bilmiyorum. Ama bu karakter 30'una basmış birisi ve şöyle bir baktığımız zaman neden 30'una basmış bir karakteri gidip de sert ceviz yapıyorlar ve bu karakter hani bizim bakış açımızdan çocuk olması gerekmiyor mu baktığımızda, hani karakteri 30'lu birine dönüştürmeleri ne kadar mantıklı benim açıkçası hani merakımı uyandırıyor. Sonuç olarak ters cevizin de karakterine bakıyoruz ama o karakter de yani o kadar yaşlı değil ama gitmişler bildiğiniz arkadaşlar sert cevizi yaşı büyük birisine oynatmışlar. Bu biraz da komik oldu bu arada, hani her ne kadar insanlar bunu bilmese de açık bir şekilde söyleyeyim, biraz trajikomik bir şey. Çünkü diğer karaktere baktığımız zaman özellikle onun tam kardeşi yanlışım yoksa ters ceviz de aynı şekilde 30'una basmış bir karakter ve bunu neden yapmışlar gerçekten anlamıyorum. Diğer kastın oyuncuları zaten bildiğim kadarıyla o kadar yaşlı değil ve şöyle bir bakarsak zaten bizim Matt Thomas'a da baktığımızda karakter aslında gayet genç birisi ve daha 17 yaşında anasını satayım. 17 yaşında ve bunlar arkadaş olacak yani sonuç olarak film içerisinde. Hatta bizim Astrid bile 19 yaşında. Şimdi baktığımızda neden 30'luk bir karakter seçtiler merak ediyorum. Hani bizim diğer karakterimiz olan Balık Ayak bile 21 yaşında ama burada açık bir şekilde sert cevizi 30 yaşında veya ters cevizi 30 yaşında birini oynatmaları bana biraz komik geldi. Diğer karaktere bakarsak zaten o da onun kardeşi olacak karakterimiz tabii ki arkadaşlar. O da ters ceviz. Ters cevize baktığımızda yine karakter olarak sırıtışı ve benzeri özellikleri gerçekten de bizim karakteri anımsatıyor ve bu karakter seçiminin de gayet makul olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar oyuncu seçimlerinin belli kısmını sevsem de belli kısımlarını sevmedim. Ya bunlardan Sert Ceviz ve Astrid'in seçimine kesinlikle katılmıyorum ama onun dışındaki kast gayet güzel.
Bir diğer karakterimiz ise zaten kayıtsız Zebella. Kendisi animasyon seri içerisinde de zaten Zebella'nın seslendirmeniydi. Bu yapımda da böyle kullanılmaları benim şahsen hoşuma gitti. Bir diğer karakterimiz ise zaten kayıtsız Zebella'nın kan kardeşi olarak görebileceği ve çoğu zaman bizim çocukken kardeşi olduğumuz sandığımız Geyirik karakteri. Geyirik de yine kastının ben bir gerçekten beğendim bu arada. Geyirik karakterin kastı çok hoşuma gitti. Hani böyle bir karakter ortaya atmaları ve bu karakteri bu kadar iyi işlemeleri benim hoşuma gitti. Geyirik de kesinlikle tam nokta atışı atılmış. Nick Frost kesinlikle role aşırı derecede yakışmış. Benim gerçekten de hani öyle böyle hoşuma gitmedi. Bayağı hoşuma gitti. Yine aynı şekilde henüz daha birçok kişinin bilmediği Figment karakterini ise Rudy Cotte oynayacak. Burada zaten kendisini de ekrana verdim. Bu karakteri birçok insan tam anlamıyla tanımıyor çünkü zaten Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in ilk filminde aslında biraz yan karakter Zebella ile ve benzeri karakterlerle konuştuğu kısımlarda görünmüş. Ama burada karakterin hani bu kadar zayıf işlenmesi biraz komik geldi. Çünkü hani baktığımızda bu karakterin daha iri yapılı olması düşünüldüğü için aslında sert cevizli oynayan karakteri gidip onu yapsalardı ve bizim ters cevizin kardeşi olarak bu oyuncuyu koysalardı sanırım daha makul olabilirdi. Ama bunu yapmak yerine böyle saçma salak bir tercih yapmışlar. Tamamıyla iki zayıf olmasındansa biri şişman biri zayıf olsun daha iyi uyum sağlarlar diye düşünmüş. Ama dediğim gibi bu karar da tam anlamıyla saçma salak bir karar. Tıpkı Astrid'i siyahi bir oyuncu seçmeleri veya sert cevizle gidip şişman yapmaları veya o diğer oyuncuyu da normal şartlarda kilolu olması gereken zayıf yapmaları. Açıkçası bu seçimleri neden yaptılar veya animasyondan daha farklı bir şey mi işlemek istediler bilmiyorum. Ama umarım film iyi olur ve cast seçimini şu an konuştuktan sonra ulan film iyiydi deriz. Evet arkadaşlar, bugün Ejderhanı Nasıl Eğitirsin içerisinde kastın sizlere açıkladım ve bildiğiniz hangi karakterlerin geleceğini detaylı bir şekilde sizlere anlatmış oldum. Açıkçası bu beni gerçekten mutlu ediyor arkadaşlar. Çünkü sonuç olarak birçok insanın istediği bir şey varsa o da tabii ki Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in adam akıllı işlenmesi ve güzel bir şey ortaya çıkması. Ben bunu canı gönülden istiyorum. Umarım film çıktığı zaman gerçekten bunlar sadece gereksiz konuşmalarımız olur ve film hikayesiyle global medyadaki başarısıyla beraber çok güzel olur ve devam filmlerini de izleriz. Kanal içerisinde farklı içerikler yapmaya başladığım için artık birçok konuya değinmeye çalışıyorum. Eğer kanala ilk defa denk geliyorsanız bana bu yolculukta destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tuf tuf ile kalın, hoşça kalın, bay bay.
And that's all right.
Now that's a king.
Let him come to you. And we'll guard the secret until the time comes.